Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İş yerine açıyorum bugün bu videoyu. Ee, bir kargom geldi. Öyle bir sizinle birlikte açmak istedim. Hemen bir açalım. Ee, ben bunu Instagram'dan bir butikten aldım. Ee, adını Pelin yok. Ee, bir siteden işte. Çok hoşuma gitti bu pantolon. Bu tarz bir pantolon istiyordum zaten. Umarım güzel gelmiştir. Şöyle bir deri pantolon. Rahat olabileceğini düşündüm. İnşallah olur. Bir tık büyük geldi ama sanki. Ha, yok, otuz altı. Şu şekilde. Çok rahata benziyor. Ee, ama güzel de kombinleneceğini düşünüyorum. Ee, kombin e, üzerinde gördüğüm yani manken de çok güzel hani kombinlemişti ve hoşuma gitti. O yüzden almak istedim. Bu arada size bir merhaba demek istedim. Hani e, açamamıştım ne zamandır. En son temizlik yaptık beraber. Temizlikten sonra açamadım. Günlük bir vlog olsun istiyorum aslında. Bugün günlerden tabii ki ne? Cuma. Benim dizi günü. Buradan direkt böyle bir dinlenip e, toparlanıp dizime odaklanmak istiyorum. Çok heyecanlı. E, Ferit Seyran'ı kaçırıyor falan fistan. Neyse, çok fanatikliğimi burada yansıtmak istemiyorum ama bayağı fanatiyim. Öyle o şekilde. E, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? E, bayağı bir e, büyüyoruz böyle yavaş yavaş. YouTube'da güzel bir aile oluşturmak istiyorum. Bu şekilde e, şimdi çıkacağım zaten iş yerinden. Babamları bekliyorum. E, Kuzey'i getirecekler. Bugün babam alacak beni. Babamla gideceğim eve. O şekilde evde de açarız artık. Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yılbaşı. Dün bir vlog başlattım ama devamını getiremedim. Çünkü eve geldiğimde çok yorgun hissettim ve geç geldim eve. Ee, şimdi de e, aslında böyle hani hiçbir plan falan yapmadık. Hani yılbaşına özel falan. Şurada otursam. Yılbaşına özel bir planımız yok. Zaten de istemedim. Çünkü e, ben böyle yılbaşını kutlamayı çok sevmiyorum. Özel günleri seviyorum ama yılbaşını çok sevmiyorum. Ee, şöyle yeni yıl geliyor. Umutlarımız var. He, yani hedeflerimiz, isteklerimiz, amaçlarımız var. Aşk toşkumu hazırlıyordum tam. <laughs> Evet, e, isteklerimiz var, hayallerimiz var, umutlarımız var. E, İnşallah hepsi için güzel bir yıl olur. E, bu yüzden de yıl, yeni yılı şöyle kutluyorum. Evde böyle o güne özel, örnek veriyorum, birkaç şey ayarlıyoruz. Ama evde, dışarıda asla sevmiyorum. E, şimdi mesela yapacağım şeyi söyleyeyim. Pasta aldık. Geçen yıl çam ağacı da süslemiştik ama bu yıl çok fırsat bulamadım ve süsleyemedim. Kız kardeşim. Ve Kuzey'i tam giydirirken e, bir video çekmek aklıma geldi. Kuzey'e böyle bir yılbaşı temalı gibi bir pijama aldım. Onunla onu giydireceğim. Sonra yılbaşı temalı bir pasta aldım. Onları giydirip bir fotoğraf çekeceğim. Bu kadar. Bizim yeni yıl anlayışımız.
Temalı ne abla, temalı ne? Temalı. Temalı.
Sonra neyse sonrasında eşimle bir film açarız falan, böyle bir izleriz. Her zamanki aslında rutinimiz, sadece bugün güzel dileklerimiz var. iki bin yirmi üç bize çok güzel gelsin. Güzel şeyler getirsin. Asla e, bizden bir şey götürmesin. Ya bu şekilde dileklerimiz var. Bu kadar. Şimdilik size veda ediyorum. Evet, pastamızı açalım. Sonra Kuzey'i giydirelim. Bir fotoğraf çekimi yapalım. Ve bugünün bizim için güzel bir anısı olsun. Şöyle bir pasta. Çok tatlı bence. Son dakika aldığım için çok seçeneğim yoktu açıkçası. Bunun şeyi, bir dakika. Mumlar falan koymamışlar mı acaba? Şöyle. Şimdi pastamızı üfleyeceğiz. Bu hazırlıklı aslında Kuzey için. Yani bizim için çok da değil. Kuzey böyle çok mutlu oluyor pasta üflerken. Ama şöyle anlamlı bir pasta olsun dedim.
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm alright. There's a reason for my feelings. There's a reason why I'm healing. Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love, yeah. Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Yeah, wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss ya. Wait a minute, I don't wanna be without you.
Yeah, wait a minute, wait a minute. I can let you go before I kiss ya. Wait a minute, I just need a minute or two. I should catch up on my reading. I should catch up on my eating, yeah. But it's hard to keep a thought straight with you all up in my face. Try to get you out my mind, but why should I when you're all I really like, yeah. I feel higher than a mountain, all because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love, yeah. Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss ya. Wait a minute, I don't wanna be without you. Be without you. Yeah, wait a minute, wait a minute. I can let you go before I kiss ya. Wait a minute, I just need a minute or two. A minute with you is all I want. A minute with you is all I want. A minute with you, said a minute with you, said a minute with you is all I want. A minute with you is all I want.
Çek.
Böyle yap, böyle yap, böyle yap.
Kuzey anneciğim.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan, tekrardan merhaba. Şimdi e, hep böyle plan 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 diye gidiyorum hani video çekme amaçlı. Ama hiç planlarım olmuyor ve uymuyor hani e, o an gelişen şeyler. Mesela yılbaşı günü baştan sona çekecektim ama çekemedim. Çok yoruldum ve yemek falan tahmin ettiğimden uzun sürdü. O yüzden kaldı video. Çekebildiğim kısımları ekledim. Hani yine, yine de e, ne kadar acemi çeksem de, ne kadar zorlansam da çekmek istiyorum çekebildiğim kadar. Çünkü benim için çok güzel anılar kalıyor ve şu an bile daha hiçbir böyle hani ilerleyen bir YouTube şeyim yok. Ama e, şöyle geriye döndüğümde çok güzel anılar biriktirmişim ve bu benim için yeterli ve önemli. E, amacım zaten burada güzel bir e, insanlar tanımak, e, güzel anılar bırakmak. O yüzden ben amacıma doğru e, iler, yani doğru ve düzgün şekilde ilerlediğimi düşünüyorum. Bugün de iş yerinde pazartesi günü. Dün ne yaptım? Dün temizlik yaptım. Sonrasında annemle vakit geçirdim. Yani annem, Kuzey, ben gezdik. Ee, böyle hani bir pazar keyfi yaptık. Berat'ın işleri vardı. O şekilde. Şimdi bugün iş yerine geldim. Ve e, yine bir kargo geldi. Hemen onu da beraber açalım istedim. Şöyle yılbaşı olduğu için herhalde yılbaşını sipariş verdiğim için bu şekilde göndermişler. Ee, ve şöyle güzel bir not yazmışlar. Sanırım beni bekliyordun. Umarım geç kalmamışımdır falan gibisinden. Çok tatlı. Ee, Instagram'dan bir butikten aldım. Tuğba'nın butiği diye. Ama fotoğrafta daha koyu gözüken pantolon. Şurada biraz daha açıktı. Bu ara hep pantolon söylüyorum çünkü pantolon <laughs> ihtiyacım var. Şu şekilde açık. Normal e, halini de buraya koyarım. Ee, Instagram'da şeyde gözüken halini. Bu şekilde bir pantolon. E, kot pantolonum çok. Bayağı var. Ama artık e, herhalde böyle şeyim değişti. Nasıl desem, tarzım mı değişti? E, çok giyemiyorum o tarz, e, yani elimde olanlar gibi. Daha çok böyle işte yırtmaçlı, daha çok İspanyol, daha çok böyle hani boru paça gibi olması gerekiyor falan. Ya da boyfriend. O şekilde. E, bugün de hani başta çektiğim bir pantolon vardı. Gelen kargo gelmiş falan gibisinden çekmiştim. O pantolonumu giydim şu şekilde. Çekebilecek miyim bilmiyorum ama şöyle nereye koyabilirim? Şu şekilde <clears throat> durdu. Bence çok iyi ve çok rahat. Şu şekilde lastikli. Ee, ben bunu bu şekilde kapatıyorum şu an ama mesela uzun bir şeyler giydiğinizde de çok güzel duruyor. Çok iyi. İyi ki de almışım dedim. Bu arada bugün babamın doğum günü benim. iki Ocak. Bugün onun doğum gününü kutlayacağız. Çıkışta A V M'ye gitmeyi düşünüyorum. Babama bir hediye alacağım. Sonra pastasını falan şimdi sipariş verdim. Çıkışta da böyle ufak bir doğum günü kutlayacağız evde. Ee, onu çekebilirsem çekerim. Çekemezsem artık kusuruma bakmazsınız. Ee, <clears throat> bu şekilde bu videoyu da bugün kapatmak istiyorum ve hemen eklemek istiyorum. Çünkü çekeceğim çok konu var aslında. Böyle günlük vlog tarzı değil de birkaç böyle konu biriktirdim. Onları çekeceğim. Beraber dış çekim albümümüze bakacağız. Doğum hikayemi anlatacağım size. Çünkü e, benim doğumum biraz e, farklı olmuştu. Hani e, anı kalacak şekilde olmuştu ve anlatmam gerektiğini, yaptığım hataları, yapmadığım aslında din, hani dinlemediğim şeyleri e, söyleyeceğim sizlere. Önerilerde bulunacağım. E, bence faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü bir sürü hamile insan var. Bir sürü hamile kalmayı düşünen insan var. E, belki de önerilerimi dinler, benim gibi zarar görmezsiniz yani. Benim doğumum biraz sıkıntılı oldu açıkçası. O şekilde bir doğum hikayem adlı bir video çekeceğim. Ee, Berat'la çok video çekmek istiyorum. Ve o da istiyor ama bir türlü ayarlamayı yapamıyoruz. Bu şekilde e, planlarım var. Makyaj videosu çekmeyi düşünüyorum. Markalara böyle özgü mesela bir markayı çekmek istiyorum. Onlar için de hani ona göre bir alışveriş yapmam gerekiyor falan. Bu şekilde e, dört beş video konu olarak birikmiş vlog dışında. Ee, bu esnada da vlog çekmek istiyorum. Ee, günlük hayatımdan da kopmak istemiyorum burada. Ama zor biraz ya. Hem çalışıp hem çocuk hem ev hem video çekmek, onu editlemek, e, çok profesyonel şekilde editlemesem de yoruyor yani. E, telefonla hallediyorum ben her şeyi. Bu şekilde e, size bir kapanış yapmak istedim. Akşam e, böyle ufak ufak kareler çekebilirsem eklerim. Ama çekemesem de şimdiden kendinize çok dikkat edin. Ee, kanalıma abone olmanızı, e, bana hani e, destek olmanızı çok istiyorum. E, şimdiden teşekkür ediyorum. Beni Instagram'dan takip etmek, etmek isterseniz de buraya ekleyeceğim. Böyle e, niye bilmiyorum heyecanlandım, yine konuşamıyorum. E, şeye bağladım, transa. Neyse, siz beni anlıyorsunuz zaten. Teşekkür ederim şimdiden beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.